Merhaba sevgili dinleyiciler. Azami ve azamet, azim ve azim kelimelerinin anlamları ve telaffuzları üzerinde duracağız bu programımızda. Trafik kuralları ile ilgili bir kamu spotunda dinlediğim speaker azami hız dedi durdu. Aynı yanlışa dizi ve filmlerin seslendirmesinde de rastlıyorum. Arkadaşlar birinci A uzun, ikincisi kısa. Siz tam tersini yapıyorsunuz. Azami, azami veya sizin dediğiniz gibi azami değil. Azami, ilk a uzun, ikincisi kısa, i uzun. Azami, anlamı en çok, en fazla, en üst, en büyük, en yüksek, derece ve nitelik. Maksimum, maksimal. Bu kelimenin karşıtı asgari. Azami, asgari. Bu kelimeyle kullandığımız söz kalıpları var. Neler? Azami hız, azami hız sınırlaması azami kar azami tutar azami derecede örnek bir cümle Yahya Kemal Beyatlı'dan ben azami derecede haşarı ve uçarı bir çocuktum aynı kökten gelen ve hatalı telaffuz edilen bir başka kelime de azamet dikkat edelim hiçbir ses uzun değil azamet değil azamet ekli hallerinde ise şöyle telaffuz ediyoruz azameti azametli azametine. Azametin anlamı da büyüklük, ululuk, yücelik, celal, görkem, heybet. Cümle içinde kullanalım bir ezgi sözü. Adaletine amenna, azametine amenna. Rahman suresi 27. ayetin mealini okuyalım. İçinde azamet geçiyor. Ancak azamet ve ikram sahibi Rabbinin zatı baki kalacaktır. Bu sıfat büyük insanlar ve yapılar içinde kullanılmakta. Örneğin bir biyografiden şu cümleye bakalım. Hasan Çelebi'nin İstanbul'da Süleymaniye ve Edirne'de Selimiye camilerindeki ve başka eserlerdeki Kanuni devrinin azamet ve vakarını hendesenin nizamında aksettiren yazıları. Evet böyle bir cümle var. Bir başka cümle: Azametine ve yüceliğine, tezihinatının ihtişamı ve zarafetine herkesin hayran olduğu saray ve köşklerin büyük bir bölümü harab olmuş ve çoğu da yok olmuştur. Bir başka cümle, minareler camiye azametli bir görüntü vermişti. Evet, burada da görüldüğü gibi büyük yapılar için kullanılmış azamet kelimesi. Evet, azam kelimesi var, aynı kökten gelir. Çok büyük, daha büyük, pek büyük anlamlarında bir sıfat. İlk A uzun, sadrazamdaki azam bu anlamdadır, en büyük vezir. Yine Hanefi mezhebinin imamı Büyük Müçtehit Ebu Hanife, Büyük imam anlamına gelen İmam-ı Azam sıfatıyla anılır. Yine aynı kökten azim var. Ama dikkat edelim. Buradaki i uzun. Bu da büyük, ulu, haşmetli demektir. Kur'an tilavetinden sonra söylediğimiz Sadakallahul Azim ifadesinde olduğu gibi Azim kelimesi yine bir başka ifadeye katılmıştır, bir kalıp oluşturmuştur. Azimü şan Evet, bu kalıp da Allah ve Kur'an-ı Kerim için kullanılır. Şanı yüce, pek değerli demektir. Allahü azimüşşan, Kur'an-ı azimüşşan. Bir başka azim var, bunda uzun ses yok. Bir işi yapmaya kesin karar verme, bir şeyi yapmak hususunda büyük bir kararlılıkla gayret gösterme. Zaten Arapçada farklı bir Z ile yazılır ve aslı azmdir ama biz Türkçe'de bunu azim diye karşılarız, böyle yazar, böyle okuruz. Bu kelime ünlüyle başlayan bir ek alınca da bu sonradan getirdiğimiz ünlü düşer, azimi değil azmi deriz. Azmin elinden hiçbir şey kurtulmaz. Doğru telaffuzları tekrar edelim. Azami değil, azami hız diyeceğiz. Azamet değil, azamet diyeceğiz.